6 adet teknikle erkekleri çok kolay tavlayabilirsiniz. Teknik 1, pozitif enerji. Gülümsemek ve pozitif olmak karşı tarafa enerji verir. Olumlu bir ruh hali sizi daha çekici yapar. Örneğin ikinci buluşmanızda zıplayıp havalara uçarak onu karşılayabilirsiniz. Beklenmedik hareketiniz onun üzerinde yüksek bir enerji oluşturacaktır. Size sarılmasını ve hatta sizi öpmesini sağlayacaktır. Teknik 2. Kendine güven, özgüven çekici bir özelliktir. Erkek arkadaşınızla buluştuğunuzda o anı hemen ölümsüzleştirmek isteyin ve birlikte selfie çekim yapın. Kendinizi onun yanına yakıştırmanız özgüveninizin yüksek olduğunu gösterecektir. Üstelik erkek arkadaşınız fotoğrafa her baktığında size duygusal olarak bağlanacaktır. Teknik 3. Mizah anlayışı. Neşeli ve esprili olmak erkekler üzerinde büyük bir etki bırakabilir. Ortak gülüşler bağı güçlendirir. Teknik 4. Nazik ve saygılı davranmak. Nazik ve düşünceli olmak uzun vadede sağlam ilişkiler yaratır. Örneğin çay almak için sıraya girdiğinizde son çayı siz aldığınızı düşünelim ama erkek arkadaşınız çay alamadı. Kibarca size almak için sıraya girmiştim demeniz dağları fethetmenizi sağlayacaktır. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Teknik 5. Bakım ve dış görünüm. Güzel olmasanız bile fiziksel bakım ve şıklık ilk izlenim açısından önemlidir. Dişlerinizin bakımını yaptırın ve saçlarınızı toplayarak yüzünüzdeki kırışıklıkları saklayın. Teknik 6. Güçlü bir iletişim. Erkek arkadaşınızı dikkatlice dinleyin ve sohbet sırasında aktif olun. İyi bir diyalog, karşılıklı ilgi ve bağ kurmayı sağlar. Karşı tarafın ilgi alanları hakkında bilgi edinmek ve o konular üzerine konuşmak onu anladığınızı gösterir. Bu 6 teknikle erkeklerin kalbini ısıtabilirsiniz. Isınan kalp size bağlanacaktır. Başka kızları gözü görmeyecektir. Unutmayın, ilişkilerde güzellik çok önemli değildir. Güzellik gelip geçicidir. Önemli olan huzurlu ve mutlu bir yuva kurabilmektir.